Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik Oğlak Burcu'na. Bakalım Oğlak Burçları iki bin yirmi iki Ocak ayında neler yaşayacak? Yani yeni yılın yeni ayında umarım güzellikler yaşarsınız. Sağlık, mutluluk, bolluk, bereket sizinle olur. Tüm niyetleriniz gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Sizden çok zor bir şey istemiyorum. Ee, sadece abone ol butonuna basarsanız bütün sorun halloluyor. Pek hoşlanmıyorsunuz bu bölümden ama e, o butona bastığınızda e, biz emeklerimizin karşılığını almış oluyoruz. Ve zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, ayrıca yeni izleyenler için e, özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ve benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, bir tane kartımız fırladı. Gördüğünüz gibi mavişimle de açtık. Ee, bu kartımız tılsımların yedilisi. Bir ağır giden bir niyetiniz var. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Her neyse para sıkıntınız olabilir. Yatırım yapmak istiyorsunuz, paranız yetmiyor olabilir. Diyor ki e, sürpriz gelişmeler olacak para konusunda. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Ee, bu sıkıntılı dönemde. Evet, bakalım Oğlak burçları, toprak burcusunuz. İlk kartınızda para burcu, pa-, para kartı düştü, <laughs> toprak kartı ve mavişim aldı atıyor. Ee, kendinize güveniyorsunuz, güveniniz sonsuz. Ee, ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ve e, hayatınıza güneş doğuyor. Bakın, niyetleriniz her neyse gerçekleşecek. Ee, sağlık, iş, kariyer, eğitim, artık neyse sorununuz, mutlaka ve mutlaka şifalanma var. Huzur gelecek. Bakın, güneş doğduğu zaman çocuğu olmayanların çocuğu olabilir. Öyle bir sorunu olanlar varsa tabii aranızda. Çocuk istiyorsanız yeni bir çocuk.
Ve bakın mutluluk var. Maddi manevi bolluk görünüyor burada. E, hayatınıza huzur geliyor. Belki e, bolluk, bereket gelecek. Yapacağınız işler iyi olacak deniyor. Değnek kralı e, serbest meslekte çalışanlarınız varsa, kendi patronu olmak isteyenler varsa aranızda kendi işinizi kuracaksınız. Kendi işinizin patronu olacaksınız. Ee, yok kariyer yapmak istiyorsanız çok iyi kariyer yapacaksınız. Bu kariyer eğitimde, sağlıkta e, olabilir, e, işte olabilir. İyi bir kariyer. Şu ara duygusalsınız, hisleriniz güçlü, öyle bir enerji var gökyüzünde. Herkesin e, sezgileri yükseliyor. Siz de belki merhametlisiniz, sevgi dolu yüreğiniz var. Duygusalsınız bu ara, oturmuş düşünüyorsunuz. Bakın bir fırsat, para prensi, elle tutulur bir fırsat karşınıza çıkıyor. Bu iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık her neyse sağlam bir fırsat çıkacak karşınıza. Ve müjdeler sizi bekliyor. Bakın kupa ası, iyi bir e, kısmet, e, bekar olanların aşık olabilirsiniz. Aşk görünüyor. E, ve bakın değnek prensi iyi bir fırsat, ateş enerjisinde de olabilir. Çok da çabuk olabilir bu ilişki, iş, kariyer, eğitim neyse beklediğiniz bir anda çıkacak. Tabii sağlıkla da alakalı. Bakın e, para sekizlisi yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim. Eğitim kurs alabilirsiniz, yeni bir bölüme başlayabilirsiniz okulda. E, terfi almak için de gereke, gerekebilir. Ama yeni bir e, başlangıç mutlaka var hayatınızda. Bu ilişkide olma ihtimali var. E, para kartları çıkmaya başladı bir bir. Ve merak ettiğiniz şeyler var. Belki uzun zamandır halledemediğiniz bir ilişki, bir kariyer, bir eğitim, bir sağlık e, ya da iş, paranız yetmiyor, e, yapmak istediğiniz yatırım da olabilir. E, merak ettiğiniz bir şeyler var. E, belki bilmediğiniz olaylar var. Ortaya çıkacak diyor. Sırlar dökülecek ortaya.
Kendinize güveniyorsunuz dedim. Burada bir sabırsızlık enerjisi de var. Fazla sabırsızsınız herhalde. Bir de tuttuğunuzu koparıyorsunuz. Ağzınız iyi laf yapıyor. Size yardım edecek insanları da çekme yetiniz var. Kabiliyetlisiniz. Her türlü imkanınız var diyor. Ve evet, çok güzel bir fırsatla hayatınıza güneş doğacak. Sorunlarınız halloluyor. Bu her neyse niyetiniz çok iyi olacak. Güneş çıkmıştı. Çok güzel bir gelişme işte, ilişkide, kariyerde, sağlam bir iş, sağlam bir ilişki, sağlam bir kariyer, sağlam bir eğitim. Evet, bir kez daha sabırsızlık kartı çıktı. Ee, bir şeylere sabırsızlanıyorsunuz. Siz toprak burcusunuz ama bir o kadar da değnek kartı, yani ateş enerjisi çıktı. Demek ki bir hayli sabırsızsınız. Sinirleniyorsunuz ama mutlu olacaksınız. Ve değnek onlusu, bakın sıkıntınız var belki işte, kendi işinizde ya e, çalıştığınız işte ya da kariyerinizde ya da e, kişisel sorunlarınızda ya da sağlık sorunlarınız var. E, diyor ki yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Meleklerinizden yani dua edin. Böyle bir dönem hayatınızdan çıkabilir. Belki şu an çok sıkıntınız var, stresiniz var. Belki de bel, sırt, boyun ağrısı çekiyorsunuz. Ee, çok yoğun çalışıyorsunuz. Yükünüz çok ağır. Ee, dikkatli olun diyor. Korkularınız, endişeleriniz var. Bakın aldatılma korkusu olabilir. Ee, ay kartı var. Ee, belki sıkıntılı rüyalarınız var. Merak ettikleriniz var. Kabus görebilirsiniz. Ee, korkularınız var ama diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen. Evet, e, kılıçların onlusu. E, geçmişte büyük üzüntüler yaşamış olabilirsiniz. Büyük bir bitiş var burada. Belki bir bitiş oldu hayatınızda. Çok üzüldünüz. Ama yeni fırsatlar kapıda diyor. E, kılıç onlusu, belki sağlık sorununuz var. Belki ilişki sorunlarınız var. Belki iş sorunlarınız var. E, darbeler almışsınız e, ve hiç ışık yok gibi görüyorsunuz. Ama her an güneş doğabilir. E, ufukta ışık belirmiş zaten. Böyle bir dönem hayatınızdan çıkıyor. Evet, kupaların ikilisi, yeni bir karşılaşma, bekarlara aşk, hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Ya da yapacağınız herhangi bir görüşme, iş, kariyer, eğitim, sağlık çok iyi olacak diyor. Müjdeler var çünkü güzel haberler alacaksınız. Çok iyi geçecek görüşme ve korku endişeleriniz var. Bakın Etrafınızda düşmanlarınız olabilir, sizi çekemeyen, kıskanan insanların e, nazarları değebilir. Negatif bir enerji var burada. Kendinizi belki tutsak hissediyorsunuz. E, Ama gereksiz kaygı, korku çalıştırmayın diyor. Endişe taşımayın. Evet, bir başlangıç sizi bekliyor. Belki yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim için taşınmanız gerekebilir. Bakın burada taşınma söz konusu. Kılıçların altılısı, yeni bir başlangıç için taşınma. Ee, ya da yurt dışından birileri gelebilir diyorum. Güç kartı, artık maddi manevi güçleniyorsunuz. Bakın sonsuzluk işareti var. Bundan sonra kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Ee, ağır giden her neyse sorununuz mutlaka sürpriz bir şekilde hallolacak. Ee, bakın enerjiniz, sabırsızlığınız var. Enerjiniz e, yükselmiş. Belki sinirleniyorsunuz, aşırı sabırsızlık, daha önce geçmişte yaşadığınız olumsuzluklar var. Ama siz kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yapabilirim. Her şeyin üstesinden gelebilirim diyorsunuz. Burada e, kılıçların beşlisi, e, olumsuz enerji. Belki olumsuz konuştular, canınızı sıktılar, hak etmediğiniz davranışlarda bulundular. Hilekarlık, düzenbazlık var burada çünkü. Ama ona karşı siz her şeyi yapabilirim diyorsunuz. Ve kupaların beşlisi, bakın gözyaşı var, endişe var, geçmişte yaşadığınız kayıplar var, maddi manevi kayıplar. Hala düşünüp üzülüp gözyaşı döküyorsunuz. Ee, size diyor ki endişe yapmayın. Dönün arkanızda henüz kaybetmedikleriniz var. Güzel günler var çünkü güneşli günler var. Ee, ve tabii ki sevineceksiniz. Bakın kupaların üçlüsü, orada da kupaların beşlisiydi. Kupaların üçlüsü niyetinizle alakalı bir e, kutlama yaşayacaksınız. Sevinç var. E, niyetinizi kutluyorsunuz. Artık niyetiniz her neyse tabii ki siz biliyorsunuz. Ve büyük bir bitiş var. Bakın değişim var hayatınızda. Ee, ölüm kartı, bir dönemin bitmesi, yepyeni bir dönemin başlaması hayatınızda. Ee, bir kapı kapanacak ama yepyeni bir kapı açılacak. Yeni bir döneme giriyorsunuz. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık her neyse. Ve korkular, endişeler var demiştim. E, size diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen. Kaderin artık değişiyor. Her şey olumluya dönmeye başlamış. Bundan sonra hayatında gecikmeler son buluyor. Mutluluk getirecek bir yön değişikliği var. Konunla, niyetinle alakalı.
Evet, hayatından kötü bir dönem çıkıyor, gidiyor. Kötü bir e, ilişki, kötü bir iş, kötü bir e, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse bitiyor. Kafanız çok karışık ama diyor ki e, niyetinde odaklanırsan niyetin kendiliğinden gerçekleşecek. Ne yapacağınızı şu an bilmiyorsunuz. Bir karar veremiyorsunuz ama karar verdiğiniz an kesinlikle her şey ayağınıza gelecek ve niyetiniz gerçekleşecek. Evet, bekarlarınız varsa mutlaka evlilik çıkıyor. Bakın, hayatınızın aşkını buluyorsunuz. Ee, birden karşılaşacaksınız ve söz, nişan, düğün görünüyor. Ama tabii ki başka niyetler içinde kutlamanız var. Ee, emekli olabilirsiniz, ödül alabilirsiniz, terfi alabilirsiniz. Büyük kutlamalar sizi bekliyor. Şu an kapatmışsınız kendinizi. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ee, korku, endişe taşıyorsunuz ama bir fırsat sizin önünüzde. Siz bu fırsata pek olumlu bakmıyorsunuz gibi. Ee, özgüven eksikliği var, kaygı, korku var. Boşuna çalıştırmayın diyorum. Evet, tekrar kaygı, korku enerjisi var burada. Kılıçların dokuzlusu, uykusuz, huzursuz geceleriniz var. Pişmanlıklarınız var. Ama diyor ki boşuna endişe taşıma, pişmanlıklarını, korku, endişelerini meleklerine bırak. Gereksiz kaygı, korku. Çünkü hayatın değişecek, yepyeni bir dönem, yepyeni bir hayat var önünde. Evet, bakalım enerji kartımız ne diyor? Mutlu aile, bakın her bakımdan emniyette olacaksınız. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse yapmak istediğiniz mutlaka olacak. Evlenmek istiyorsanız evleneceksiniz. Yatırım yapmak istiyorsanız yatırım yapacaksınız. İşiniz, her türlü niyetiniz gerçekleşecek diyor. Kendinizi emniyette hissedeceksiniz. Sağlığınızsa sağlığınızda mutlaka şifa bulacak. Bakalım melek kartımız ne diyor? Işığı yarat diyor. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sen o dünyada yaşaman, senin e, sonrasında o dünyada yaşaman an meselesi.
Yani kafanda her şeyi yarat, hayal kur, güzel hayaller kur. Ondan sonra o hayalin içinde yaşaman an meselesi. Yani o an, hayaller gerçekleşecek diyor, an meselesi. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Yani zor bir şey değil. Ee, e, pardon karıştırdım. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak o kadar zor bir şey değil. Sadece abone butonuna basıyorsunuz, o kadar. Biz de e, abone olduğunuzda hakkımızı alıyoruz. Emeklerimize karşılık. Ve gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Yeni izleyenler için e, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, ayrıca benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Ee, güzel beğenilerinizi, e, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ee, özellikle yorumlarınızda lütfen ve lütfen saygılı olalım. Ee, bana sürekli aynı şikayet geliyor. Ee, duyamıyoruz. Çok az sesiniz çıkıyor. Ben e, konuşabileceğim en yüksek tonda konuşuyorum. E, bu kadarı elimden geliyor. E, kulaklık takın dinleyin. Kulaklık diye bir şey icat edilmiş. Onun da adından anlaşılacağı gibi kulaklık takılıp dinleniliyor. Lütfen takın ve dinleyin kulaklıkla. Benim boğazım yırtılıyor konuşurken. Bir tane değil, bir sürü video çekiyorum aynı anda. Bu kadar sesim çıkıyor. Lütfen saygısızlık yapmayalım. Ee, birisi de söylemiş, kendi sıkıntılarını anlatma. Bizim sıkıntılarımız bize yetiyor. Senin sıkıntılarını dinlemek zorunda değiliz. Dinlemeyin. Rahatsızlığımı nasıl anlatacağım size? Bir emek veriyorum ben burada. Siz tenezzül edip abone olup tuşuna basmayı e, eriniyorsunuz. Ben burada saatlerce konuşuyorum. Emek veriyorum. Emeğe saygı duyalım lütfen. Dinlemek istemeyen dinlemesin. Kimseyi zorla dinlemiyor, dinletmiyorum.